Bildiğiniz gibi özellikle şu son 2 haftadır kripto piyasasında ufak hareketler oluyor. Ancak bu kadar ufak hareketler olmasına rağmen birçok arkadaş kriptodaki yükselişleri kaçırdık zannediyor. İşte arkadaşlar, bu videoda piyasanın genel durumuna bakacağız. Piyasada neredeyiz? Yükselişler olmuş mu? Trend kaçmış mı? Ona bakacağız. Ve videoya başlamadan bir like verip aşağı yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar, grafikleri önüme açtım. İlk başta ne grafiğini açtım? Total grafiğini açtım. Total neydi arkadaşlar? Toplam market değeri piyasanın, Bitcoin ve altcoin'ler dahil olmak üzere. Şu anda arkadaşlar bakın, bizim böyle bir tane kanalımız vardı. Kanalın tepesini unutmayın arkadaşlar. Buraya geleceğiz. Bu tepe neydi? Bitcoin ETF'leri kabul edildi vesaire, bir hype geldi. Öyle değil mi? Daha sonra Bitcoin aldı başını gitti. Giderken de altcoin'leri de beraberinde götürdü. Yani bazı altcoin'ler çok güzel performans gösterdi. Bazıları da ufak tefek yükselişler yaptılar. Buraya kadar tamam. Daha sonra halving oldu. Halving'den sonra normal olarak bir düzeltme gördük. Bu kanal içinde bayağı bir zaman geçirdik. Öyle değil mi? Şu anda arkadaşlar yükseldikten sonra biz buraya geçtik. Bakın, total'ın buradaki tepesini geçtik. Daha sonra all time high'ını kırdık. Şu anda arkadaşlar 3.35 trilyon seviyelerinde. Bu videoda arkadaşlar Bitcoin'den, Ethereum'dan, Solana'dan vesaire bahsetmeyeceğim. Onun yerine sizin elinizde olan altcoin'lerden bahsedeceğim. Ve bunlar benim tahminim büyük bir ihtimal ilk 10'da olan altcoin'ler değil. Ve arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Daha yükseliş falan olmadı. Yani hani daha bir şey görmedik. Daha trend falan kaçmadı. Hiçbir şeyin bir yere gittiği yok. Şimdi hemen Total 2'ye geldim sıra sıra. Bu da neydi arkadaşlar? Toplam kriptonun market değeri, ancak içerisinde Bitcoin yok. Yani bu ne demek? Ethereum ve öteki altcoin'ler ilk 10 dahil, dikkatinizi çekerim. Şimdi arkadaşlar bakın, öyle aynı şekilde bir tane kanal var. Buradaki kanalın tepesini kırdık mı? Kırdık. Öyle değil mi? Bir iki kez denedi. Burada kırdı. Daha sonra arkadaşlar Total 2 all time high yaptı mı? Şu anda yapmadı. Yani bir önceki tepede ulaştığı noktayı 1.71 trilyon seviyesine henüz ulaşmadı. Bunun buraya ulaşması için arkadaşlar burada %20'lik daha yükseliş yapması lazım. Bakın arkadaşlar, Bitcoin hariç Ethereum, öteki yüksek market cap'li coinler ve diğer altcoin'lerden bahsediyorum. Şimdi isterseniz hemen Total 3'e geçelim. Bakın, Total 2 ile neredeyse aynı durumda, öyle değil mi? Buradaki tepeyi kırmış. Bakın, Bitcoin 73 bin dolardan geri çekilmişti ya. Orayı tekrar kırıyor. Daha sonra ne yapıyor? Yükselişlerine devam ediyor. Ancak şu anda all time high geçildi mi? Henüz geçilmedi. Şimdi burada ne yaptım? Others grafiğine geçtim. Others'da nedir arkadaşlar? Toplam altcoin'lerin market değeri, ancak içerisinde ilk 10 altcoin yok. Yani bunun içinde Solana var, BNB var, XRP var. Böyle büyük market cap'li altcoin'ler bunların içinde yok. Ve benim tahminimce zaten çoğunlukla bunları elinde tutuyor. Öyle değil mi? Sizin tuttuğunuz altcoin büyük bir ihtimal ilk 10'da değil. İlk 50'de, ilk 100'de, hatta belki daha düşük. İşte arkadaşlar biz aslında bunların yükselmesini bekliyoruz. Siz boğa hikayeleri duyuyorsunuz yani. Yok şu coin 200x yaptı, yok şu coin 500x yaptı ya da 100x yaptı ya da 10x yaptı. İşte arkadaşlar bunlar zaten Others'da olan coinler, yani top 10'da olan coinler değil. Şimdi arkadaşlar Others market cap'ine baktığımızda bakın Bitcoin 73 bin dolara tam şuralarda çıkmıştı. Dediğim gibi altcoin'leri de yanında götürdü. Ufak ufak yukarıya doğru hareketlendirdi, öyle değil mi? 73 binden red yedikten sonra Bitcoin normal olarak altcoin'lerde daha fazla bir düşüş meydana geldi. Burada arkadaşlar işte insanlar şikayet etmeye başladı. Bu zaten arkadaşlar bir ayı tuzağı. Yani mesela bilirsiniz yükseliş sezonlarında ayı tuzakları olur. Yani düşüşler başlar, millet der ki o ayı başladı. Aslında ayı başlamıyordu. Sadece korkaklar eleniyordu. Balinalar insanların ellerinden tokenlerini alıyordu. Daha sonra bu tuzaktan sonra ne oldu? Tekrar yukarıya doğru hareketlendik Bitcoin'in artmasıyla. Ancak arkadaşlar bakın total grafiğini açtım. Burayı geçmişiz, öyle değil mi? Total 2 grafiğini açtım. Bakın şurayı geçmişiz. Daha all time high yapmamışız. Total 3'e baktım. Aynı şekilde, ancak Others'a baktığımda arkadaşlar daha henüz şu noktadayız. Yani bu noktayı bile geçemedik. Yani videonun başında demiştim ya, altcoin'lerin daha bir yere gittiği yok. Daha yükselmedi bile. Neden dedim? Çünkü şu anda bakın altcoin'lerde bu kadar yükseliş olmasına rağmen şu anda arkadaşlar Bitcoin'i 73 binken olduğu duruma geldi. Yani Bitcoin 73 binken altcoin'lerin market değeri bu kadardı. Gene aynı seviyeye geldi. Onun için diyorum zaten daha hiçbir yere gitmedik. Arkadaşlar boğa böyle bir şey değildir. İşte 2 gün, 3 gün, %10, %20 yükseliş gelince o boğa bitti, böyle değildir. Ha şimdi şöyle de düşünmeyin. Boğa marketindeyiz diye hani her gün yeşil göreceksiniz. Her gün yukarıya gidecek. Böyle de değil tabi. Arada sırada düzeltmeler olacak. İşte %2, %5, hatta %10, %20 geri çekilmeler bile olabilir. Şimdi peki Others nereye gidecek? Bakın Total nereye gitmişti? Bakın burayı kırdıktan sonra bir sonraki tepesini kırdı. Daha sonra onu da açtı. Şu anda all time high durumda. 3.36'ya geldi. Hemen tekrar Others'ı açtığımda ilk başta bakın buraya kıracak. Daha sonra kıracağı yer mesela şu bölgeler takip edebilir. Öyle değil mi? Bu bölgeleri kıracak. Ondan sonra arkadaşlar burada all time high'ını kıracak. Aynı total grafiği gibi buradan kaptırıp gitmesi gerekiyor. Yani kriptolarda işte fırsatı kaçırdığım yükselişler olduğu bilmem ne dememiz için bu grafiğin şöyle olması lazım. Mesela buralarda birazcık oyalanarak yükseldi. Şurayı geçti, öyle değil mi? Biz eğer buralarda olsak o zaman doğrudur. Biraz geç olmuş olabilir. Çünkü arkadaşlar all time high'ı kırdık. Buradan nereye gideceğini bilmiyoruz. Yani buradan arkadaşlar 600 bine de gidebilir. 800 bine de gidebilir. 1 trilyona, hatta 1,5 trilyona bile gidebilir. Onun için diyorum zaten arkadaşlar hiçbir şeyin kaçtığı yok. Daha şu anda arkadaşlar başladığımız noktaya yeni döndük. Yani bu ETF'ler kabul edildikten sonra işte halving gelecek bilmem ne, Bitcoin 73 bine çıktı. İşte o döneme geldik biz. Yani normale döndük, öyle değil mi? Tabi altcoin özelinde konuşuyorum. Çünkü arkadaşlar bu piyasada biliyorsunuz ilk başta Bitcoin gider. Daha sonra Ethereum gider. Daha sonra majörler gider ve ondan sonra bu Others'da bahsettiğimiz ilk 10'da olmayan altcoin'ler gider. Yani daha sıra gelmedi bile arkadaşlar. Daha Ethereum'a bile yavaş yavaş sıra geliyor. Bakın 3700 dolar. Ethereum'a baktığımızda Bitcoin 73 bin dolarken Ethereum 4000 dolarlardaydı. Bakın şuralardaydı. Yani Ethereum daha burayı bile kıramadı. Ethereum burayı kırdıktan sonra biraz daha rahatlayacağız altcoin'lerde. All time high'ını buraları kırdıktan sonra 4850 dolar seviyelerini kırdıktan sonra zaten arkadaşlar o zaman en alevli dönemleri görüyor olacak. Ve arkadaşlar Bitcoin dominansa da değinmek isterim bu videoda. Bakın şu sarıyı sileyim. Zaten siz benim grafiklerimi artık aşinasınız, öyle değil mi?
Tabi aranızda belki yeni arkadaşlar vardır. Onlar için tekrar edeyim. Arkadaşlar ben Bitcoin dominans grafiğini böyle takip ediyorum. Bakın en alttan en yukarıya doğru bir tane yükselen trend var. Bitcoin'in marketteki hakimiyeti sürekli artmış. Bu da ne demek oluyor? Piyasaya para giriyor. Ancak bu paraların çoğu nereye giriyor? Normal olarak Bitcoin'e giriyor. İnsanlar bu paralarla Bitcoin alıyor. Ancak arkadaşlar bakın şu anda o yükselen trend kırıldı. Öyle değil mi? Şu yükselen trend kırıldı. Artık kendini aşağı doğru attı. Hatta arkadaşlar bu en tepedeyken bakın bu hatta işaretleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam şu mum olması lazım. Şuralardayken ben size bir video çektim. Hemen YouTube'a geri döndüm. Bakın her şey şimdi başlıyor. Altcoin yükselişleri başladı isminde bir tane video çektim. Bakın ne zaman yayınlanmış? 9 gün önce yayınlanmış. Hemen geldim. 9 gün sayalım isterseniz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam arkadaşlar biz şuralardayken ben o videoyu izlerseniz zaten o videoda anlattım. Neden Bitcoin dominansta burası tepe olabilir büyük bir ihtimal. Neden artık altcoin boğası başlayacak? Neden artık tam zaman? Tabii arkadaşlar buralarda bir de tweet attım. Ben Twitter'da bazı yorumlar geldi normal olarak. Yok düşemez, yok zamanı değil, yok o kırılmadı, bu kırılmadı. Ancak arkadaşlar görüyorsunuz şu andaki durumumuz. Ha tam olarak kırılım geldi mi? Şu anda arkadaşlar neredeyse geldi gibi. Bugün gece 3'te artık haftalık kapanış var. Burayı haftalık kapattığı zaman zaten artık burayı kırılmış sayıyorum. Şimdi günlük grafiği de açtığımda arkadaşlar bakın dediğim gibi bu ana trend. Benim takip ettiğim ana yükseliş trendi. Bu kırıldıktan sonra normal olarak sert düşüşler gelmesi gerekiyor. Bakın aynı şekilde şurada. Burada da bir tane yükselen trend var. Burası kırıldıktan sonra ne olmuş? Sert düşüşler olmuş. Bu sert düşüşler ne demek? Tekrar ediyorum bunu. Bitcoin dominans ne zaman aşağı doğru hareket ederse altcoin'ler o zaman büyük yükselişler gösterir. Zaten arkadaşlar bunları eminim ki siz de ezberlediniz yani. 2 senedir bunları konuşuyoruz. Şimdi hemen buraya geldiğimizde, günümüze geri geldiğimizde benim takip ettiğim bir farklı trend daha var. Bu trend ne diyeceksiniz? Bu trend de arkadaşlar majör trend olmasa da minör trend olarak takip edebiliriz. Bakın bu daha uzun bir süreyi kapsıyor, öyle değil mi? Bu biraz daha kısa bir süreyi kapsıyor. İşte arkadaşlar bakın majörü kırmışız. Minörden birazcık tepki almışız. Yani şu anda arkadaşlar hedefimiz bu. Ha burada şöyle hareketler olabilir. Mesela birazcık markette geri çekilme olur. Buralarda birazcık oyalanır. Daha sonra bunu eninde sonunda kıracak. Hatta arkadaşlar bu seviye de önemli bir seviye. 56 seviyesi. 56'da da burada birazcık oyalanıp gene aşağı doğru vurabilir. Yani arkadaşlar belki beni senelerdir takip ediyorsunuz. Belki beni yeni takip ettiniz. Ama ben sadece grafiklere bakmam yani. Hani dünyanın durumuna da bakmamız lazım, öyle değil mi? Zaten bizim en güzel senaryomuz gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Trump savaşları bitiriyor. Zaten Trump başa geldi. Fed faizleri zaten azalttı. Bir dahaki görüşmede büyük ihtimal bir daha azalacak. Hatta bunun ekstraları oldu. Elon Musk Doge bakan oldu. Kendine bakanlık. Ya şunu hayal edebiliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane meme coin var. Bir tane meme coin var, öyle değil mi? Adam onun ismini aldı. Trump'a dedi ki ben seni destekleyeceğim. Ben seni başkan yapacağım ama bunun karşılığında bana bir tane bakanlık vereceksin. Bakanlığın da ismini ben koyacağım. Adam bakanlığın ismini Doge yaptı ya. Koskoca Amerika'da bir tane bakanlık var. İsmi Doge. Yani arkadaşlar 2 sene 3 sene önce bunu söylesek millet dalga geçerdi, öyle değil mi? Ya delirdin mi sen? Çıldırdın mı derdi. Ancak şu anda biz olayın içinde olduğumuz için ne kadar garip olduğunu farkına varamıyoruz. Bundan sonra ekstralar mesela Gary Gensler çıkacak, öyle değil mi? 20 Ocak'ta Yani Trump göreve başladığında Gary Gensler da çıkacak. Bu adam zaten kriptonun başına belaydı, öyle değil mi? Sürekli ona buna dava açıyordu. Hatta bazılarınızda belki XRP vardır. XRP'nin senelerce sürünmesinin sebebi bu adam. Bu adam nihayet gidiyor ve yerine de büyük ihtimal pro kripto birisi gelecek. Yani kriptoyu destekleyen bir tane adam gelecek. Şimdi adayın ismini vesaire unuttum. Onları da zaten siz bakabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, isterseniz şurada hemen XRP'ye geldim. İşte şuralarda tweet geldi arkadaşlar. Gary Gensler dedi ki ya ben artık görevimden istifa edeceğim. İstifa edeceksin tabi. İstifa etmese zaten Trump bunu kovacak. Trump ne dedi? Ben başa gelirsem dedi ilk yapacağım şey zaten Gary Gensler'ı göndermek. Ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Bakın ondan sonra XRP'de şu kadar yükseliş oldu. Bu kadar diyorum %284 ki daha büyük yükselişler başlamadı bile. İşte arkadaşlar bunların hepsi boğa hareketidir. Ancak bu piyasada ben bakıyorum ki herkes Bitcoin grafiğine bakıyor. Bakın YouTube'da hangi videoyu açarsanız açın, herkes ilk başta Bitcoin grafiğine bakar, öyle değil mi? Ancak benim videolarımı takip ediyorsanız ben size ilk olarak hangi grafiği gösteriyorum? Total grafiklerini gösteriyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar bizim elimizde altcoin'ler var. Ha, Bitcoin çıkarsa ötekiler de çıkar. Tabi her şey Bitcoin'e göre şekilleniyor normal olarak. Ancak arkadaşlar bizim bilmemiz lazım ilk başta piyasa para mı giriyor, piyasadan para mı çıkıyor? Ya da arkadaşlar bir boğa dönemindeysek Bitcoin'in fiyatı çok da bize alakadar etmiyor. Yani arkadaşlar bakın Bitcoin 73 binken de altcoin'ler aynı seviyedeydi. Şu anda arkadaşlar Bitcoin düştü çıktı, altcoin'ler düştü, daha yeni yeni çıkıyor. Yani Bitcoin 97 bin dolarda, altcoin'ler hala aynı seviyede. O yüzden arkadaşlar benim mantığım böyle çalışıyor. Bilmiyorum, bana daha mantıklı geliyor. Eğer yanlışsam aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Others grafiği mesela benim için çok önemli bir grafik. Neden arkadaşlar? Çünkü elimizde altcoin'ler tutuyoruz. Çünkü bizim 10x beklediğimiz, 20x beklediğimiz altcoin'ler bu Others'da olan altcoin'ler. Yani tutup da arkadaşlar XRP'nin kimse açıkçası 10x 20x yapmasını da beklemez. Zaten bunu konuşmaya bile gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Ağır bir şeyi itmek zordur, öyle değil mi? XRP'nin, BNB'nin, Solana'nın market cap'i, Ethereum'un market cap'i devasa büyük. Yani bunları hareket ettirebilmek için çok güç lazım. Yani çok para lazım. Ama arkadaşlar hafif bir şey kolaylıkla itilebilir, öyle değil mi? İşte market cap'i küçük olan coinleri hafif bir araba gibi düşünün mesela, hani kolayca itilebilir. Zaten bunun yüzünden agresif yükselişleri genelde meme coinlerde görüyoruz. Niye? Market cap'i inanılmaz hafif. Ha, tehlikeli mi? Çok tehlikeli. Ama arkadaşlar gidiyor mu? Gidiyor. Neden? Market cap'i düşük olduğu için. Onun için arkadaşlar Others grafiğine daha dikkatli bakmanızı tavsiye ederim. Ve arkadaşlar şu sorunun cevabı da burada gelmiş olsun. Ya ben yükselişleri kaçırdım mı? Yükselişler bitti mi? Artık ben kriptodan para kazanamaz mıyım? İşte ben 4 sene sonrayı mı hedefleyeceğim? Arkadaşlar şu anda hiçbir şeyin kaçtığı yok. Şu anda Bitcoin 73 binken altcoin'ler neredeyse şu anda aşağı yukarı orada. Ha tabii keşke kanalı eskiden takip etseydiniz. Keşke önünüze düşseydim. Çünkü biz alımlarımızı arkadaşlar tam olarak şuralarda yap. Bakın burada başladık. Burası nereye denk geliyor arkadaşlar? Bitcoin grafiğini açtım. Bakın şuraya denk geliyor, öyle değil mi? Bitcoin 16.600 dolarlarda. Ben burada video çektim. Dedim ki zaten Ayı sezonu bitti. Artık akümülasyon ve yükseliş sezonuna başlıyoruz. Ben altcoin sepeti yapıyorum. Altcoin sepetimi de zaten sizlerle paylaştım. Hatta arkadaşlar birazcık zaman geçtikten sonra 17 bin dolarlarda bir tane daha çektim. Gene aynı şeyi söyledim. Ama tabii o zaman diğer fenolar ne yapıyordu arkadaşlar? 8 bini bekliyordu. 10 bini bekliyordu. Yok işte 8 bine gelmezse almam Bitcoin'i, 10 bine gelmezse almam Bitcoin'i. Yani şu anda arkadaşlar Bitcoin neredeyse 100 bin dolara gelmiş. Ha Bitcoin'i 10 bin dolardan almışsın, 12 bin dolardan almışsın. Ha Bitcoin'i 15 bin dolardan almış. Şimdi şuraya geliyorum. Ben 3 tane tahmini yaptım. Burada ayı bitti dedik. Ayı bitti mi? Bitti tabii. Oradan yükselişlere başladık. Ha bu olay olduğunda arkadaşlar ben sepetlerimi Solana eklemedim. Birkaç arkadaş sormuş abi Solana tutmuyor musun diye. Ha Solana'm var arkadaşlar. Ancak meme coin al sat yaparken o Solana'yı katlamaya çalışıyorum. Yani benim borsada tuttuğum işte yatırım için beklediğim Solana yok. İşte o zaman FTX krizi olduğunda, borsa battığında işte Solana'nın en büyük tutucusu da o borsaydı. İşte onun için ben de dedim ki ya Solana bir daha toparlanamaz. Çok zor. Bence all time high'a gelmeyecek. Ha orada yanıldım mı? Yanıldım. Solana all time high yaptı mı? Bakın yapmış. Tam olarak buralar 264 dolar seviyeleri. Bunda arkadaşlar meme coinlerin hype'ı var tabi. İnsanlar alıyor satıyor. Pump fun çıktı. Önüne gelen meme token oluşturuyor. Ama gitsin arkadaşlar. İnşallah da haksız çıkarım dedim. Haksız da çıktım. Ve benim üçüncü tahminim de arkadaşlar dominansta buranın artık tepe olmasıydı. Buradan aşağı doğru gideceğimizde. Ha görünüşe göre şu anda burada da haklı çıktık. Çünkü arkadaşlar o videoyu izlemediyseniz, bakın şu videoyu izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Yani bu kafadan söylenmiş bir şey değil. Ya burası tepe işte buradan aşağı ineriz. Zaten beni ufak da olsa tanıyorsanız ben bir şey söylerken bir şeye dayanmıyorsa o şeyi sizlerle paylaşmam. Onun için bu videoyu gidin izleyin arkadaşlar. 4-5 tane sebebi vardı buradan dönmesinin. O dönüşte nihayet gerçekleşti. Yani burada ne yapacağız arkadaşlar? Others grafiğini takip edeceğiz. Ancak ben şuna da karşıyım. Ya buradan yükselecekmiş işte all time high'a gidecekmiş others grafiği bilmem ne. İşte ben yüklü gireyim hepsini alayım. Arkadaşlar şu anda ben de %100 malda değilim. Bence siz de %100 malda olmamalısınız. Hatta boğanın en ateşli zamanlarında bile %100 malda olmak çok da mantıklı değil. Çünkü burası kripto. Bir tane kötü haber gelebilir. Aşağı bir silkeleme gelebilir. Bu silkeleme geldiğinde siz ne yapacaksınız? Telefonu aa düşmüş ne yapayım bekleyeyim mi diyeceksiniz. Onun yerine arkadaşlar ben ne yapıyorum? Bakiye varsa orada diyorum ki ya şu coin'de bakın iyi fırsat var. İşte burada iyi bir fiyat var. Bundan birazcık ekleme yap. Ne oldu mesela piyasa gitti yükseldi. Oo diyorsun bayağı bu coin iyi gitmiş, iyi yükselmiş. Mesela XRP işte %300 yükselmiş, 4x yapmış öyle değil mi? Ne yapılır mesela o durumda da ya işte burada birazcık kar alsam iyi olacak. Hani düşüş olursa tekrar ekleme yaparım. Yani arkadaşlar piyasanın hiçbir yere gittiği yok. Şu anda gayet güzel seyrediyoruz. Total all time high yaptı zaten. Total 2'yi bekliyoruz. Bakın all time high yaptıktan sonra zaten arkadaşlar bu ne yapacak? Buralara gelecek. Belki biraz takılır. Burayı kırdıktan sonra asıl parti zaten o zaman başlıyor. Neden diyorum bunu? Çünkü bu olduğu zaman büyük ihtimal Ethereum all time high yapacak. Ethereum yükseliyorsa da normal olarak öteki altcoin'ler de ona eşlik edecek. Ve bizim önümüzdeki bir şey ise Bitcoin'in 100 bin dolar olması. Arkadaşlar Bitcoin 100 bin dolar olursa bütün televizyon, bütün dünyada sosyal medya, reklamlar, her şey Bitcoin 100 bin dolar oldu. Bu sayede ne olacak arkadaşlar? Yeni yatırımcı gelecek, öyle değil mi? Ya ben kaçırmayayım diye yeni insanlar gelecek. Ya Bitcoin 100 bin dolar olmuş, ben en iyisi şuradan bir tane Bitcoin alayım. Çünkü 15 bin dolara almadım, 100 bin dolara alayım demeyecek herhalde. O adam ne yapacak? Bitcoin 100 bin olmuş, Ethereum bayağı yükselmiş. Ötekiler daha ucuz değil mi? All time high'ını kırmamış. Ötekileri alacak. Yani para burada altcoin'lere geçecek. Onun için geçen Twitter'da da paylaştım. Şu anda yapılacak en mantıklı şey arkadaşlar arkaya yaslanıp beklemek. Piyasaya yeni girecek arkadaşlar da ben burada yatırım tavsiyesi veremem kimseye. Herkesin kendi tercihi. Hani ben burada yaptıklarımı anlatıyorum ama ben şu anda piyasaya yeni girecek olsaydım yavaş yavaş ayağımı sokmaya başlardım. Düşüşlerde de mantıklı olarak eklemeler yapardım. Zaten arkadaşlar bu konuda detaylı bir video çekeceğim. Ben piyasaya şimdi giriyor olsaydım ne yapardım diye. Umarım arkadaşlar bu video birçoğunuzun aklındaki bazı sorulara cevap olmuştur. Ve unutmadan arkadaşlar hazır ben burada konuşurken hiç sayfayı durdurmadan aşağı kaydırıp bir like butonuna basıp aşağı yorum bırakırsanız sevinirim. Bu sayede arkadaşlar daha farklı kişilere gösteriliyor. Bakın arkadaşlar, kripto içerik üreticileri benim gibi, yani bizim tatil günümüz yok. Bugün pazar arkadaşlar, haftanın 7 günü ben ofisteyim. Haftanın 7 günü ya video çekiyorum ya öteki sosyal medyalara, Twitter'a, Telegram'a, Instagram, TikTok vesaire bunlara içerik üretmeye çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar like'ı ve yorumu çok görmeyin. Kanala aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.